Hem hafızlık hem İmam Hatip okuduk. Ondan sonra göreve başladık. 6-7 yıldır görevdeyim imam olarak. Evliyim. Yazdan beri ot taşıyor, odun taşıyor, kum taşıyor. Yaklaşık 1,5-2 ton rampada rahat çekiyor yani. Yani herhangi bir teknik bilgim yok. Herhangi bir yerde de çalışmadım. Başkasının yanında olsun. Yani çalışmadım başka bir yerde. Yani aklıma da şöyle geldi. Babamın bir tane atı var. Durmadan atla odun taşıyor. İşte bağ bostan sürüyor. Baktık bu işler biraz zor. Dedik bir tane traktör gibi bir şey alalım. O da biraz pahalı olunca dedim kendim tasarlayayım, en iyisi o. İşte kendim tasarlamaya başladım. Yani aklımda oluşturdum nasıl bir şey yapayım diye. Biraz da sosyal medyadan yardım alarak, izleyerek böyle bir şeye başladık. Parçalarını da yavaş yavaş topladım işte. Motorunu aldım. Ondan sonra şanzıman, diferansiyel derken diğer parçaları hurda zaten. Arabalardan çıkan hurdalar. Sanayiden aldım. Motor, pancar motoru, 8,5 beygirlik bir motor. İple çalışan bir motor. Motorun arkasına otomatik şanzıman uydurduk. Ankara'dan sipariş verdim. Özel yapım. O işte şanzımanı çeviriyor. Yani debriyaj olayı yok bunda. Hem otomatik hem vitesli. Böyle bir şey ben görmedim şimdiye kadar. Biz kendimiz tasarladık bunu. Arkada Tofaş şanzımanı var. Oradan diferansiyel Tofaş diferansiyeli. Arka jantlarımız at arabasının jantları. Ön lastiklerimiz scooter motosiklet lastikleri. Öyle toparlayarak bunu yapmayı başardık. Yaklaşık 2 ay sürdü. Bütün işçiliğini ben kendim yaptım. Şaseyi komple ben kendim yaptım, şasesini. Bunda hazır olarak sadece motor, şanzımanlar, bir de diferansiyel. Yani gerisini Fren de Dix olarak taktım mafsala.
Fren nasıl?
Sadece hidrolikten bir hidrolik yani eğiliyor bunu. Durduruyor. Babam bindi. Beğendi tabii, beğendi. Beğenmez olur mu? İlk başta beğenmedi ama biraz yük taşıyınca baktı ki bu yükü çekiyor. Ondan sonra beğendi. Maliyeti yaklaşık 1500 lira. Yazbaşı, evet.
Yani yaz boyu kullandın.
Evet, kullandım. Yaz boyu kullandım.
At niyetine kullandın.
Aynen.